Sen nasıl bir insansın ya? Bu nasıl bir kötülük ya? Bir insanın hayatı böyle karartılır mı ya?
Ya Vedat, ben hiçbir şey yapmadım diyorum sana. Neden anlamıyorsun?
Sen imzalatmadın mı bana o kağıtları? Esin niye inkar ediyorsun?
İmzalattıysam imzalattım. Evet. Bana teşekkür edeceğine. Eğer o kız o hastanede çalışmaya devam etseydi randevu evine çevirirdi orayı, biliyor musun sen?
Doğru konuş Esin, doğru konuş. Gencecik pırıl pırıl bir kız ya.
Pırıltısı batsın onun. Gencecik ama maşallah yemediği halt kalmamış. Oh, iyi ettim.
Delirtme beni Esin, delirtme beni!
Vedat, ben ne yaptıysam arkadaşım için yaptım. O Zeynep denen kız Emre'nin yakasına yapıştı, bırakmıyor. Arzu perişan. Oh vallahi ya. Herkes her haltı yesin, fırçasını Vedat Bey bana kaysın. Çok iyi yani. Ayrıca kızın yanında konuşmayayım diyorum ama yediğin haltı da unutmadım.
Ya sen nasıl bir insansın ya? Ben senin kaç yüzünü daha göreceğim ya? Ha?
Bilemiyorum Vedat, acaba kendine mi sorsan? Bu kadar yıldır beni asla yeterince sevmemiş olduğun için olabilir mi? Hala geç...
Esin çirkinleşme. Hayır eskiden kızıyordum sana, ben şimdi utanıyorum baktığımda.
Utanıyorsun benden. Ben de senden çok utandım Vedat. Köy köy, kasaba kasaba gezerken ben de çok utandım. Ama bak, şimdi sayemde koskoca hastanenin başhekimi oldun. Ben olmasaydım sen o hastanenin kapısından bile geçemezdin. Ama yok, çekip gitseydim kıymetli olurdum değil mi? Çünkü sen anca ondan anlarsın.
Ya anne yeter artık. Babamla böyle konuşma ya.
Sen karışma. Sakın babamı savunayım deme. Yazık. Bu evde yaptığım hiçbir iyilik değer görmüyor ya. Yazıklar olsun size verdiğim emeklere.
Babacığım. Üzülme ne olur. Gel canım.
Annem nasıl?
Ya hala çok üzgün ve çok öfkeli.
Bir şey söylemedin değil mi?
Yok ne diyeyim, bilmiyorum dedim.
Sağ ol kuzum. Ben bir gidip bakayım.
Anne. Bebeğim.
Bak. Biliyorum. Çok canını yaktılar. Çok hırpalandın. Sana bunu yapanlardan hesap sormadan rahat uyku yok bana.
Anneciğim, her şey yeterince zor zaten. Daha da zorlaşmasın.
Melek kızım benim. Canım.